Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Videomuzun ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Yine vadeli taraftaki hisse senetlerinin değerlemesiyle karşınızdayız. Teknik açıdan İpek hisse senedini hemen kısaca bir analiz etmeye çalışalım hep birlikte. Şimdi daha önce bahsetmiş olduğumuz şöyle bir trend kanalı varmış. Hisse fiyatlamasında teknik açıdan yukarı yönlü giderken bu trendi güçlü bir şekilde aşağı kırdığını görüyoruz. Hatta sert mumlarla birlikte bu bölgede daha önceki trend desteği olan yatay seviyedeki 13.07 bölgesinden gelen tepkiyle birlikte tekrar bu noktanın üzerinde kalma çabası ve bir üst seviyede bulunan yatay sarı seviye 13.74'ün üzerinde bir kapanış gelmesine rağmen hisse fiyatlamasında sanki bir pullback yapılma söz konusu olduğunu görüyoruz. Bu noktada güvenli alanın tekrar üzerine çıkması gerektiğini düşünüyorum. Yani şu mavi trend desteğinin üzerine atan bir hisse fiyatlamasıyla karşılaşmamız lazım ki yukarı yönlü hareketin devamının geldiğini düşünelim. Teknik açıdan aylık pivot değeri olan 13.80 seviyesine çok yakın olan hisse fiyatında 5 günlük ortalamanın da altında <coughs> affedersiniz altında hareket ettiğini hatırlatmakta fayda var. Şu an için hisse fiyatlamasında izleyici olmakta fayda var arkadaşlar. Yarınki kapanış önemli olacak. Özellikle mavi destek alanının kırılması söz konusu olursa şuradaki eski trend desteği diyelim. Şu an direnç olarak çalışacaktır. Yarın muhtemelen fiyatı ise 14.68'li seviyeler direnç olarak karşısına çıkacağını düşünüyorum. Pardon 14.68 olmaz. 14.05 seviyesi. Eğer burayı kırarsa yukarıda EMA 21 günlük seviyesine doğru yukarı yönlü bir hareketlenme söz konusu olur. Yukarıda bu alanı çalıştıracaksa eğer tekrardan yukarı doğru ittirme 15.26 seviyesine doğru gitme şansı bulabilir teknik açıdan. 4 saatlik grafiğine baktığımızda klasik tepkisini verdiğini görüyoruz. Teknik açıdan yukarı yönlü bir dönme eğilimiyle birlikte RSI hala al vermemiş durumda. Wave trend yukarı doğru bir sinyal üretmiş fakat RSI'nin 50 üzerine atamadığını görüyoruz. Teknik açıdan bu şu an için oluşum devam ediyor. 14-12 üzerinde pozitif bölgeye girecek gibi gözüküyor hisse fiyatlaması. Teknik açıdan 5.20 kesişiminde gerçekleştirirse 4 saatlikte yukarı doğru hızlı ataklar gelebilir. Geri çekilmelerde ise ilk etapta 13.59 seviyesi önemli destek alanı olarak hissede takip edilebilir arkadaşlar. İşfin, evet, İş Finansal, hemen ona da bir bakalım. Listeden gidiyorken hiç baktığımız bir hisse değil teknik açıdan. Görüntü itibariyle baktığımızda 4 saatlikte EMA 5 üzerinde kapanışlar devam ediyor. Yukarıda EMA 21 seviyesi ve 233 ve 3.29'da aylık pivot güçlü dirençleri var. Bu bölgeleri aşma eğilim göstermesi için güçlü hacimler gelmesi gerekir. Ortalamaların altında kalan hacimlerle birlikte burayı test edip kırabilir mi? 3.29'a gidebilir mi? Göreceğiz. 5 günlük ortalamanın üzerinde kapanış yapma eğilimi gösterse de hacimler biraz aşağıda kalmış. Yani şu satış hacimlerini karşılayacak tepki hacimleri şu an oluşturamamış. Bu noktada sanki böyle bir 3.29'a kadar gidip tekrar geri çekilme yaşayabilir. Bu bölgeyi dikkatli takip etmekte fayda var diye diğer İŞGYO'ya geçelim. Evet, günlük periyotta 5 günlük ortalamanın EMA 21'den aldığı tepkiyle birlikte yukarı doğru hızlı bir kaçış gerçekleştirme eğiliminde olduğunu görüyoruz. Teknik açıdan düşüşü çabuk kapatma eğiliminde olduğu gözüküyor. Hacimler zayıf gibi görünüyor. 5 günlük ortalamanın üzerinde yoluna devam etme eğilimi gösterecek gibi duruyor. 2.85 direnci üzerinde hareketlerini devam ettirebilir. Karsan Otomotiv, Karsan'a geldiğimizde 4 saatlik periyotta yine tepki alanında olduğunu ama aylık pivot değerinin çok çok altına sarkması Karsan için iyi olmadı. Teknik açıdan şu sarı destekte tutunabilmesi önemliydi. Bu bölgeyi de kaçırdığını görüyoruz. Yani şu bölgede arkadaşlar üçgenin kırılımı, geri çekilimi, şunda da tam bir pullback vari hareketler. Yani biraz daha hisse fiyatlamasını, yani tahtacı biraz daha hisseyi tutabilseymiş güzel olurmuş diyecektim ama yani bu bölümün kırması ve şimdi sanki bir onay eğilimine geliyor olması hissede huzursuzluk yaratabilir. Bu bölgede günlük periyotta RSI 50'nin oldukça altına sarkmış. Wave Trend'de hala dönüş yok. Daralma var diyelim kanalda. 4 saatlikte neler yapmış diye bakacak olursak Karsan hissesi işte EMA başı üzerinde yukarı doğru gidiyor ama 3.53'te bulunan ve 3.66'da bulunan direnç bölgeleri var ki EMA bloğu da önündedir muhtemelen bunun. Şöyle çizdiğimizde aynı şekilde özellikle yukarıda gördüğünüz gibi 3.87, 3.86, 3.90 bandı güçlü bir blok var bu bölgede. Teknik açıdan 3.63 üzerine atarsa 3.86 dener diyebiliriz. RSI zayıf gözüküyor. Ortalamaların altında bir hacimsel görüntü var. Teknik açıdan toparlama eğilimi biraz uzun sürebilir. Hızlı bir kaçış yaparsa da 3.86 üzerine atıp atmayacağı Kapanış yapıp yapmayacağı önemli olacaktır hisse fiyatlamasında. Koç Holding hissesine geliyorum hemen. Koç Holding hissesi yukarı yönlü yine EMA'ların içerisinde bir kaos yaşıyor. Hareketlere baktığımızda teknik açıdan zayıf hacim mumları ile birlikte yukarı tepki şu an için desteklenmiyor. Son iki mumda oluşmuş bir yatay alan söz konusu olmuş arkadaşlar. Bu bölümde şöyle bakalım, yüksek değeri tespit etmeye çalışırsak hani 30.26 ile şu bölgede EMA 144'e yine atmış sanırsam. Evet, 30.29 lira ve 30.26 lira, 30.26 arasında bir sıkışma alanı yaşıyor. Hani baktığımız herhalde saatlikte bir filama yapma çabası olabilir bu bölgede. Buraya dikkat etmekte fayda var. Teknik açıdan yakın trend desteğini sağına geçmiş durumda. Wave trend sat konumunda, RSI 50 üzerinde tutunmaya çalışıyor. Teknik açıdan yukarı kırarsa güzel kaçar. 31 üstünde güçlü hareketler seyredebiliriz. Eğer kıramaz da RSI de 50 altına sarkarsa negatif baskısı artar. Koza hissesine gelelim arkadaşlar. Yine aynı şekilde bakın saatlik periyotta hep filama oluşumlarıyla karşılaşmaktayız. Teknik açıdan yukarıda RSI 50 üzerinde durduğu sürece ve EMA 21 desteğiyle birlikte hisse fiyatları yukarıda bulunan EMA bloğunun en üst seviyesine doğru gitme eğiliminde olacağını düşünüyorum. Bu bölgenin tabi geri çekilimi daha aşağıda sarkabilir. Bu noktalara dikkat etmekte fayda var. Bu noktalarda Fibonacci seviyeleri kullanabilirsiniz. Geri çekilme alanlarının tespitinde ise bir önceki zirveleri yatay destek alanları olarak da takip edebilirsiniz. Yakın EMA ortalamalarının üzerinde tutunup tutunmuyor olduğu önemli olacaktır. 4 saatlik periyotta Koza hissesine baktığımızda ise sert düşüş sonrasında tekrardan daha önce çizdiğimiz bir kanal içerisinde döndüğünü görüyoruz. Bu kanal çalışması içerisinde şöyle kapatarak resmi büyütüp şöyle açmaya çalışayım size arkadaşlar. Bu şekilde baktığımızda bir trend kırılımı söz konusu ama yine dediğimiz gibi bu bölgede yukarı doğru trendi devam ettirecek hareketlerin gelmesi şartını koşarak şöyle bir üçgen mi oluşturuyor? Aklıma gelmiyor değil. Yani şuradaki bu bölge önemli olacaktır. Tekrar büyük hareket yaptığı trend desteğine ve şu bölgede bıraktığı 18.65 ve 18.95 arasındaki 30 kademelik bir gap var. Burayı alıp almayacağı hisse fiyatı için önemli olacaktır. Daha sonrasında yukarı yönlü hareketiniz eski zirvesine doğru götürme eğilimi söz konusu olabilir. Bunu yakından takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Şu an için trend kırılımı gelmediği sürece hisse fiyatlamasında teknik açıdan pozitif yönde hareketler seyredebiliriz. 4 saatlik periyotlarda Wave Trend al sinyali üretmiş fakat RSI'nin yukarı doğru dönemediğini görüyoruz.
kendi ortalamasının üzerine atar da ve özellikle 4 saatlik EMA 21 üzerine atabilirse muhtemelen RSI da 50 seviyelerini veya kendi ortalamasının üstüne atacaktır. Teknik açıdan burada yeni bir hareket alanı ile birlikte 19.81 seviyesine doğru hareketlenme söz konusu olabilir. Şu an için ilk etapta takip edilmesi gereken en önemli şeylerden birinin aylık periyot değeri olan 18.52 üzerine kapatması ve 5 günlük ortalaması olan 18.26 üzerinde kapanışlar yapması gerektiğini net bir şekilde ifade edebiliriz. Yarın bu yüzden önemli bir gün olacaktır. Bugün gün içerisinde baktığımızda teknik açıdan 18.32 seviyesini test eden hisse fiyatlaması biraz aşağı salarak endeksin de yataya dönmesiyle birlikte, yani verdiğini almasıyla birlikte diyelim, bu bölgeye geri çekildiğini görüyoruz teknik açıdan. Yukarı yönlü hareketin devamı için dediğimiz gibi 18.52 direncinin geçilmesi şart gibi gözüküyor. Kozal hissesine geldiğimizde arkadaşlar yine 120 bandının önemli bir değer olduğunu ifade etmiştik bir önceki videomuzda. Aynı şekilde hisse fiyatı bugün gördüğünüz gibi teknik açıdan 120.4'e kadar gitti. Fakat üzerine atış gerçekleşmedi. Hacimler son iki gündür birbirine yakın değerde olan hacimler. Fakat ortalamasının altında. 4 saatlikteki hareketlerini değerlendirmek gerekirse teknik açıdan 4 saatlikte EMA 233 direncine takıldığını görüyoruz. Eğer burayı kırarsa 120 ve 122 dirençleri karşılayacaktır. RSI'nin 50 seviyesinin altında hareket ettiğini görüyoruz. Teknik açıdan geri çekilme alanı söz konusu olursa 108'li fiyatlara geri çekilebilir hisse fiyatlamasına. Bu noktaya özellikle dikkat etmekte gerek var. Dediğim gibi bu bölgede 110'lu seviyelerde zaten EMA 233 var. Bunun hisse fiyatı için aşağı kırılması hoş olmayacaktır. Yukarı yönlü hareket alanında ise hani rahatlama 127 liranın üzerinde gelir arkadaşlar Kozal hissesi için. Kardemir D hissesine hemen gene kısa bir değerlendirmede bulunalım. Kardemir D hissesine de baktığımızda arkadaşlar EMA 55 seviyesine kadar bir geri çekilme hisse fiyatlamasında görüyoruz. Teknik açıdan 2 gündür yukarı yönlü yaptığı tepkide 10.07 üzerine atamadığını bir 9.82 görmüş en yüksek seviye. Hani burada bir EMA 21'i alabilir miyim diye uğraşmış sanki ama pek de başarılı olamadığını görüyoruz teknik açıdan. Bu noktada yukarı yönlü hareketin devamında 4 saatlik periyotta dediğimiz gibi yine klasik oluyor. Aynı şeyleri söylüyormuşum gibi geliyor ama sistem bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. EMA 233 bandından aldığı destek bakın gelip EMA ortalamalarının üstünü kıramaması, tekrar geri çekilmesiyle birlikte bir üst band olan EMA 144'e kadar geri çekilmeleri makul karşılayabiliriz. Bunun altına sarkarsa bir ikili dip çalışması yapar. Burada da tekrar dönemezse bize yeni bir dip üretir arkadaşlar. Yani teknik açıdan silsile böyle çalışıyor.
Saatlik periyotta dediğimiz gibi hareket alanı bir geri çekilmesiyle birlikte bu bölgeden tepki verip bir flama mı üretmeye çalışacak, yoksa ikili dibe mi inecek ya da yeni bir dip arayışına mı girecek? Bunları kestirmek gerçekten zor ama kısa periyotta baktığımızda şu an için RSI'nin 50 altında kalmasıyla birlikte hissede negatif baskı durum söz konusu ve trend zaten şu bölgede bakın sat sinyali üretmiş. 5 günlük ortalama 21 saatlik ortalamayı düzeltiyorum. Kesmiş aşağıya ve iki ortalamanın da altında bir kapanış gelmesi hisseyi negatif baskı altına almış bir görüntü sergiliyor teknik açıdan. Bu da hisse fiyatlamasında karşılaşacağı negatif baskının artmasına sebep olur arkadaşlar. Yine saatlik periyotta EMA 233'ün gördüğünüz gibi üst bantta baskı kurduğunu görüyoruz. Bu bölge önemli bölge arkadaşlar. Teknik açıdan hisse fiyatlamasının 9.38 ve 9.89 arasında bir baskı alanı altında kaldığını ifade edebiliriz. Bu bölgede tercih edecektir. Eğer yukarı yönlü hareket etmek istiyorsa 9.89'u kırması gerekir. Aşağı yönlü de devam ediyorsa EMA 21 baskısıyla birlikte aşağıda yeni bir dip arayışına kadar sarkabilir. Bu noktada yine aylık pivot değeri olan 8.26'ya sarkar mı sarkmaz mı hep birlikte bunu zaman içerisinde göreceğiz. Migros hissesinde yine aynı hareketleri görüyorsunuz arkadaşlar. Teknik açıdan aylık pivot değerinin altında bir baskı altında kaldığını görüyoruz. 40.39 üzerine atmadığı sürece rahatlama gelmez. Aylık pivot değerinin altında kapanış hisse için negatif baskıyı arttırır. O da zaten teknik açıdan bu bölgede tepki vermeye ve 5 günlük ortalamanın ilk etapta üzerine atmaya çalıştığını görüyoruz. 5 günlük ortalaması 39.54'te bu noktanın üzerine atmadığı sürece rahatlayamaz ve güçlü alımlar da gelmez açıkçası diye söyleyebilirim. Medical Park hissesine hemen kısa bir değerlendirmede bulunalım yine. Medical Park hissesine de geldiğimizde teknik açıdan yukarıdan aşağı doğru güçlü bir satış dalgasıyla birlikte aylık pivot değerine doğru net bir şekilde çekildiğini görüyoruz. Bu bölgede tepki verip veremeyeceği önemli hale gelecektir ve 5 günlük ortalamanın üzerine buradan vurup dönmesi beklenebilir. Teknik açıdan baktığımızda 4 saatlikte muhtemelen osilatörler dibe yaklaşmıştır. 35'li seviyelere geldiğini ve 4 saatlikte EMA 233 seviyesinin önemli bir destek alanı 30.02 son çizgi, son kale diyebileceğimiz nokta. Bunun altında hisse fiyatlaması geriye dönük baktığımızda uzunca bir zamandır bu 4 saatlikte EMA 230 seviyesini test ederek yukarı yönlü hareketlerini devam ettiren hissenin aşağı doğru kırması hoş olmaz. Bu bölgede bir tepki alanı beklenebilir hisse fiyatlamasında yukarı yönlü 30.33 ve 30.02 hisse fiyatı için önemli bir destek bölgesi olduğunu düşünüyorum. Yukarı yönlü hareketlenmelerde ise 31.60 ve 33.50 dirençlerinin kırılması gerektiğini tekrardan hatırlatmış olalım.
Evet arkadaşlar, videonun ikinci bölümünde bu şekilde kapatmış olalım. Vaktimiz olursa diğer üçüncü video ile bu akşamki videomuzu paylaşımımıza devam ederiz. Herkese iyi akşamlar. Önümüzdeki günler için de bol kazançlı günler diliyorum. Hoşçakalın.